Bir şey söylesene Gülhayat. Ne öyle dut yemiş bülbül gibi susup oturuyorsun? Ne düşünüyorsun? Neler geçiyor kafandan?
Bir şey düşünmüyorum abla, oturuyorum öyle.
Bak Halit dayanamadı, gene gönlünü almaya çalışıyor. Yakında avcunun üstüne girdi girecek, artık bir şeyleri kurup durma.
Halit ne eski Halit abla, ne de ben eski Gülhayat'ım. Tabii ki bu kolyeyi takıp düğüne gideceğim ama artık anladım ki bu iş işveyle cilveyle olmayacak.
Bilmiyorum Gülhayat. Ama rica ediyorum, artık iyice düşünüp taşınmadan hiçbir şey yapma. O kadar diyorum sana.
Merak etme ablacığım, ben her şeyi düşünüyorum.
Marika, bak bakayım akşam bunu giysem olur mu?
Ay kızım, görücüye sıkacak değilsin ya. İşte doğru dürüst bir şey giy gidelim.
O ne demek ya? Kimin kimi nerede göreceği nereden belli ki? Hem belki Gülhayat'ın arta kalanlarından bize de bir şeyler çıkar.
Eleni sen hiç akıllanmayacaksın değil mi?
Ay ne yapayım, tabiatım böyle. Hem başka türlü nasıl çekilir ki bu hayat? İyi, ben bunu giyiyorum o zaman.
Tamam giy giy.